Millet şu anda alışveriş yapıyor. Yaptığı alışverişler inan mısın? Yani aldıkları maaş var ya, kimisinin çoğunun da geliri yok yani. Aldıkları maaş yetmiyor. Ama herkes çok gül gülistanlık diyorlar. Hiçbir alakası yok yani. Bizim üniversitede okumuş gençlerimiz hep işsiz. Biz de onlar da gitmişler. Ben şu anda güvenlik olarak çalıştığım için onlar da gitmişler güvenlik kimlik kartı almışlar üniversite mezunu gençlerimiz. Gidin fabrikalarda sigortasız Suriyeli, yabancılar çalışıyor. Maaşlar da düşük. Hep kaçak doldurmuşlar. Fabrikalarda kaçak şey diyor, barınıyorlar. Ama bunu hükümet bunları biliyor. Hepsini biliyor ama kimse sesini çıkaran yok yani.
Bir şey almadan bak gidiyoruz. Çantamız boş. Heh, bu kadar. Eşim kalp hastası, bir oğlum çalışıyor. Zar zor o bizi geçindiriyor. Bekar. Nasıl geçiniyoruz canım? Hiç de geçinemiyoruz işte. Faturalarımızı ödemiyoruz. Diye 2 aydır benim faturalarım duruyor vallahi. Pazara da gelmezsen hayat şartları zor. Geçinemiyorsun. Mecbur pazara geliyorsun işte riski alıp da.
Hiçbir şey ucuzlamıyor. Hep Her şey çok pahalı.
Pahalı mıydı çok?
Vallahi çok pahalı. Arabayı boş eve götürüyor. Bizim çocuklar hep evde. Ne iş var ne gücü var.
Çalışmıyorlar.
Vallahi çalışmıyor. Her yer kapanmış. Ne yapayım?
Pahalı yani. Maaşla harcadığınız parayı karşılaştırdığın zaman yani kafa kafaya gidiyor. Şimdi kısa dönem çalışmasına girdik biz. Yarısını devlet veriyor, yarısını işveren. Normalleşme sürecinde insanların dikkat etse normalleşme aslında olabilir. Ama insanlar dikkatsiz, insanlar çok dikkatsiz daha doğrusu. Görüyorsun çoluk çocuğa diyorlar ki dışarı çıkma, hepsi dışarıda. Yaşlılar diyorsun ki hepsi dışarıda yani.